Herkese iyi akşamlar. Bazen çevremizdeki bize karşı kıskançlık besleyen ya da nefret duygusu olan insanlara karşı ısrarla iyi davranmaya devam ederiz. Hatta ben bazen bunu şöyle yapıyorum. Ya yeter ki bu içindeki kıskançlık gitsin. Aman sen o ortamda tamam parlayan sen ol, ilgi senin odağında olsun. Yeter ki uzak dur <laughs> gibi. Israrla o insana iyi davrandığımda fark ediyorum ki kötü duyguları olan insanlar maalesef sizin içinizdeki iyiyi hiçbir sebeple görmüyorlar. Ben bunu fark ettikten sonra bu davranışımı azaltmaya, içimdeki iyiyi zaten görmeyecek, en iyisi ben bundan uzak durayım demeye başladım. Çünkü anladım ki insanları iyi ya da kötü bireyler yapmak hakikaten bizim sorumluluğumuzda da değil, bizimle hiçbir ilgisi de yok. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?